Saab, otomotiv dünyasında sıra dışı bir yere sahip. 1945 yılında İsveç'te kuruldu. Ancak ilginç olanı Saab'ın aslında bir havacılık şirketi olması ve uçak üretmesiydi. İlk araçları savaş sonrası dönemde üretilen 92 modeliydi. Videoya devam etmeden önce lütfen abone olduğunuzdan emin olun. Sevdiğiniz diğer markalar hakkındaki videoları izlemeyi unutmayın. Bu araç aerodinamik tasarımıyla dikkat çekti. Saab, yenilikçi teknolojileriyle tanınıyor. Örneğin ilk kez otomobillerde turboşarj kullanmaya başlayan markalardan biri oldu. Bu, performansı artırdı ve sürüş deneyimini değiştirdi. Bir diğer ilginç detay, Saab'ın güvenlik konusundaki öncülüğüdür. 1970'lerde çarpışma testleri yapan ilk markalardan biri oldular. Araçları yüksek güvenlik standartlarıyla ünlüydü. Saab, aynı zamanda otomobillerinde benzersiz bir tasarım dili benimsedi. Yuvarlak hatları ve özgün iç mekanları markayı hemen tanınır kıldı. Ancak 2011 yılında iflas etti. Bu, otomotiv dünyasında büyük bir kayıp olarak görüldü. Saab'ın mirası hala otomobil tutkunları arasında yaşıyor.